Önden zaten göremezler ki. Kapalı olunca. Gözüküyor mu bir şey?
Işık yaptı.
E o kadardan ne olacak?
Merhaba arkadaşlar.
Uuu nude atar mısın ama yu dedin haklısın. S S alırsam kopsun elim aramızda.
Haydi ALIŞVERİŞ yapalım. Ben de ilk defa Kanada'da ALIŞVERİŞ yapacağım. <laughs> İlk olacak bu da benim için. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, <laughs> kapı bozuk.
Sapıttı kapı.
Aa, ne güzel. Ne güzel.
Şurada bir araba vardı, alayım geleyim ben.
Ulaş. Evet arkadaşlar, babam biraz önce girilmesi gereken yerden çıktı. Evet, on ikili toplam yirmi dört kola on dolar arkadaşlar. <laughs> Şimdi buradan gir. Oradan değil ya.
E buradan gelelim.
Ben şuradan diyorum, orayı gösterdim.
Yalancı.
Muz arkadaşlar elli yedi cent L B'si gördüğünüz üzere.
Poşet.
Poşet nerede? elli yedi cent dediğiniz şeyi yerden de bulursunuz yani. Bedava gibi. Muz fiyatı hakkında ne düşünüyorsun baba?
Çok pahalı.
<laughs> Hadi lan. Şu şekilde muzlarımızı intikal ettik. Muzlarımızı ithal ettik arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet. Başka başka.
Domates. Bir tane daha alalım.
Al.
Yeter.
Arkadaşlar hıyar pahalı. Ha böyle. bir altmış dokuz. Bir tane hıyar sadece.
Domates bir doksan dokuz.
yirmi dokuz da var orada. Bak kötüyse buradan al. Bakayım mı ben?
Bir
Evet, kötü bunlar. Bunlar bok götürüyor. O yüzden daha iyisini almayı planlıyoruz. Yerden elmayı kaldırıyoruz arkadaşlar.
soğan almıştım. Patates al.
beş L B patates arkadaşlar iki altmış yedi. Aldık gitti. Arkadaşlar bugün etlerde indirim var diye biliyordum normalde ama.
Bir tanesinde var.
bir kilo yüz yirmi sekiz gramlık şey on yedi dolardan yüzde elli neye düşüyor?
Yani sekiz buçuğa falan.
sekiz buçuk dolara düşüyor. bir kilo et.
Kaç para?
on dört.
Al.
He?
Al yedi dolara geliyor ama.
yedi dolar. Bunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar, sekiz ve yedişer dolara toplamda üç kilo et aldık. Diyelim ki kıyma aldık. Ne kadar bakalım? iki kilo kıyma. on yedinin yarısı kaç? sekiz buçuk. on yedi kilo, ay. iki kilo kıyma sekiz buçuk dolar. Tavuk bir buçuk kilo tavuk. Ee, on yedi dolardan kaça düşüyor? sekiz buçuğa mı?
sekiz buçuğa evet.
Kanat değil mi bunlar?
He.
Hı.
Normalde üç seksen, yarısı bir buçuk.
Hı. İki tane al.
bir buçuk dolara beş yüz gram.
İyi.
bir buçuk dolara tavuk satıyor. <laughs> Bir de en kaliteli yerlerden biri. Ama işte pazar günleri böyle yüzde elli indirim yapıyorlar. Biz de ne yapıyoruz? Koşuyoruz indirime tabii ki de. Somon sevenler söyleyecek bana. Bir buçuk kilo somon.
Kaç para?
otuz dolar. Tüm tavuk ne kadar Allah aşkına? La bütün tavuk da ucuz ha. Bütün tavuk şu şekilde. Ee, bir buçuk kilo. Şey, e, altı dolar. Yani şöyle söyleyeyim, hani altı dolar dediğimiz zaman ne oluyor bu? Bizim yaptığımız bir tane iş gün içinde. Anladın mı? Hani kuryelik yaptığımızda bir tane iş. O yüzden çok ucuz. Evet arkadaşlar, prezervatifler her yerde olduğu gibi pahalı burada. <laughs> yirmi iki dolar. <laughs> İstemiyorum, teşekkür ederim. Aa, evet. O histir ki vururum.
Flatbread, evet.
Flatbread valla.
Harbiden.
Arkadaşlar pideyi çalmışlar. Gördüğünüz üzere. Yumurta fiyatları. Vallahi on ikili yumurta beş dolar. Ne bileyim. Gene on ikili yumurta dört dolar, üç dolar. Boya göre değişiyor.
Pizzaları göster.
Şöyle iki doksan dokuza bir yoğurt. Bizimkilerin kaymaklı yoğurt özledim ya. Alın mesela.
Portakal suyumuz kalmadı ama satmıyorum.
Starbucks. Kim bilir bu ne kadar Türkiye'de. altı dolar.
Mate arıyor.
Dondurma fiyatları nelermiş arkadaşlar?
Soruyor.
Evet, mesela Magnum. İki tane Magnum şöyle kutu on dolar. Veya işte Kit Kat'lı bir şeyler. Onlar altı dolar. Ben and Jerry'ler var dört dolara.
Aa bak şunlar güzel gözüküyor.
Evet. Envai çeşit. Bu zaten ünlü. Bunu bilmeyenin alnını karışlarlar. Froot Loops. dört dolar. O ünlü şeyler. Evet, en-, envai çeşit düştü bu arada. <laughs> dört dolardan üç dolara, iki dolara, beş dolara fiyat biçmişler. Yağ fiyatları, evet. Bakın. üç litre yağ sekiz dolar.
Aslında bir zeytinyağı alsak iyi olur.
Alalım mı zeytinyağı?
He, salat.
Extra virgin mi?
He.
Extra virgin yani Kaan. Evet. Dijon hardalı iki T L. iki kırk dokuz T L. He.
Cheetos'lu makarna var.
Cheetos'lu mac and cheese. Kim bilir nasıl. Yani abartı arkadaşlar. Kalorinize kalori katmak isterseniz. Yani bir kutusu üç, ne serving mi lan o bir de?
Yani.
Oha, servingi iki yüz seksen kalori maşallah.
Porsiyonu yani.
Evet. Cookie'ye bakar mısın? Ne kadar büyük. Şuraya bak.
Hmm.
Bir, bir kilo, bir kilo cookie. dört dolar. Bir kilo. Aa, bu da Chips Ahoy falan. Bu da dört dolar. Ama biz abur cubur yemiyoruz. Ondan ötürü. Bira gösterelim gel. İçkiler de çok ucuz. Valla biralar bir dolardan iki dolara üç dolara değişiyor işte. Normalde şaraplarda on dolar falan.
Bak Corona pahalı mesela.
Aa, Corona niye pahalı?
altı tanesi on dört dolar. on dört.
Çok dedim. Şurada da Ice Tea'ler var. seksen dokuz cent. Eskiden onlardan içiyordum ama çok şekerli geliyor artık. Envai çeşit Red Bull, envai çeşit Monster. Şuna bak. Şeftalili Red Bull.
Ve şaraplar var.
İki tanesi altı dolar şeklinde Monster'lar var. Envai çeşit. Ne? Türkiye'de bak pahalı olduğunu bildiğim mesela bir tanesi bu. Ritter ananı üç dolar. Düşme. Evet, alışverişimizi yaptık. Tahmin.
He?
Tahmin edelim alışverişi. Kaç paradır?
yüz dolar.
Geçer ya, bir sürü et var. yüz doları geçer abi. Ee, bence yüz, yüz yirmi yedi bence. Kim? bir, iki, üç. üç kilo et. Vallahi bir üç kilo da tavuk vardır herhalde, belki daha fazla. Bakalım ne kadar tutacak.
Dikkatli al şunları da.
Patlamasın. Buranın poşetleri çok dandik. Çünkü atarlarsa hızlı çözünsün bir boklar bir şey. Hasiktir, babam yaklaştı. yüz üç dolar. No, thank you. You can keep it. Have a great day.
Have a nice day.
Evet. Kim yaklaşırsa hesabı o ödüyordu. Babam yüz, yüz dedi, yüz üç çıktı. Helal olsun. yüz üç dolar dediğimiz şey ne oluyor?
Birimizin üç saatlik dört saatlik çalışması.
Evet.
Bir günde yüz elli ile iki yüz dolar adam başı kazandığımıza göre
üç değil de dört saat.
dört saat yani.
Yani biz dört saat bu Uber işini yaptığımız zaman bunun parasını çıkarabiliyoruz.
So last night I did the manual and I got the steering wheel ten.
Evet. Bugünkü şey alışverişimiz.
Uh, the twenty-eighth I managed to cancel, but sixty got
İhtiyaç alışverişimiz bu kadar. Şimdi ilerleyen saatlerde ikinci elci ve neydi?
Kıyafet.
Kıyafet, mont falan bakacağız. Evet.